Legend Car iki bin yirmi bir ama asıl konumuz bu değil. Başka bir konumuz var ve yanımda kanalın diğer sahibi <laughs> yani Serhat var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Beni de oynatacak mısın lan?
<laughs> hayır.
Ben bundan çok iyi oynuyorum.
Hayır hayır.
Niyeymiş lan?
Dur lan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ya, yani bir konuya değineceğiz Serhat'la beraber. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Brawl Stars'a yeni karakter geldi ama konumuz bu değil. Konumuz bu değil, konumuz bu değil. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, bir şey oldu. Bir döneceğiz hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şimdi size bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar Brawl Stars'tan sıkıldınız mı? Bunu soruyorum. Brawl Stars'tan sıkıldınız mı? Brawl Stars'tan eğer sıkıldıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar, arkadaşlar bir de eğer e, başka oyun oynamamızı istiyorsanız, bu kanala da öyle başka oyun videoları atmamızı <laughs> istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Bir de bu oyun oynayın lan, çok güzel oyun. Bağımlılık yapıyor resmen.
Gerçekten bu aralar e, yani desteğe ve yeni şeylere ihtiyacımız var.
P U B G ne lan, en sevmediğim oyun.
<laughs> Yani arkadaşlar isterseniz Free Fire'a da geçebiliriz. Ben yüklerim.
Ya ben yük ya, bende var ki zaten.
Yani
Ben zaten diğer videoyu ben çekeceğim. Ben sana oynatırım o zaman, sen görürsün.
yani arkadaşlar ben tam Free Fire'cı değilim ama eğer isterseniz Serhat'la ikimiz yükleriz, birlikte oynarız. Yani şu anda anlatmak istediğim şey, sizi bu Brawl Stars sıktı mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Çünkü gerçekten son zamanlarda ben de biraz sıkılmaya başladım.
Ben sıkılmadım vallahi. Mortis beş yüz yapmak istiyorum ama benim kuzenim geldi mahvetti.
Ya ben o anlamda sıkılmaktan bahsetmiyorum.
Kuzenim hesabıma girmiş arkadaşlar.
Yani
Mortis dört yüz elli kupaya düşürmüş.
<clears throat> arkadaşlar yani şu anda ben ee, yani ben Brawl Stars'tan sıkılmadım. Sadece şu anda Brawl Stars'ta çok kötü pis eksi kupa yiyorum. Biraz bu yüzden canım sıkıldı. Yani ama <laughs> ama arkadaşlar bu yani lan yeter lan yeter, bir Y B C'nin çıkmadığı kalmıştı, o da çıktı arkadaşlar.
Eksi kupaya yapsan tabii canın sıkılır. <laughs> Bok gibi.
<laughs> Ee, hayır hayır hayır.
Arkadaşlar dediğimi Bece'ye söylemeyin, beni öldürür. Ne oldu?
Küfür etmiyoruz Serhat. Neyse arkadaşlar devam edelim. <laughs> Ee, bu arada arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Eğer isterseniz yakında sizlerle beraber farklı bir kulüp açıp sizlerle beraber V S'ler atabiliriz. Haberiniz olsun diyeyim.
Sen niye karar veriyorsun lan benim düşündüğüm şey?
Oh, kafası.
Oha. <laughs>
İçinden geçtim lan adamın. Ben
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi lan yeter Y B C çıkma çıkma. Şimdi arkadaşlar düşündüm ki bence biz bir Brawl Stars'a bir girelim. Onda da bir iki part oynayalım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki video gerçekten Serhat çekecek. Bir sonraki video,
sana bir kere bile vermeyeceğim.
bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi şuradan Jesse almayacağım. Almayacağım.
Bibi al Bibi.
Pam alayım, Pam. Arkadaşlar bence e, Pam sevgilisinden ayrılmış, kolunda e, kalp, iki kalp de ayrı gözüküyor. Bu da benim bir tahminim ama çok saçma. Neyse. Arkadaşlar bu arada videoya da like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bunları yaparsanız bize hem mutlu etmiş hem de maksimum desteği vermiş olursunuz.
Oha. Lan. E, iki bin altı bin iki yüz kırk var. Oha. Benim altı bin öyle bir şeydi. Oo, son anda kaptın ha, şanslısın.
Evet bu adamı da alırım ben burada gençler.
An o aksesuar yap.
Dur. Ha.
Canın çoğalsın lan. Niye yapmıyorsun aksesuarı? Biterdin. Değil mi?
Aa, adam nerede acaba? Seni hiç görmedim ben zaten orada. Anam düşüyorum, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
A a aksesuar yap.
Bir dakika, bir dakika. Yok şu anda boş yere aksesuar kullanmayacağım gençler ben.
Ha.
Arkadaşlar bu arada bu maç birinci olalım be. Eğer oradaki o güçlere birisi alırsa birisi vardır demek. Yokmuş. Aa, şurada da bir tane güç varmış, hemen onu da alalım. Arkadaşlar bu arada video like.
Ne?
Adam gaz öldü sanırım, anlamadım. <laughs> Video like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi lütfen içerik veya o tarz şeyler verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.